Amed Radyo T V Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Gününe çıkan gelişmelerini sizler için derledik. Yeni tip koronavirüs vakalarının arttığı Diyarbakır'da üç yüz kırk altı sağlık çalışanına kovid on dokuz tanısı konulduğu belirtildi. Diyarbakır Sağlık Platformu tarafından yapılan açıklamada kentte altı Ağustos itibariyle üç yüz kırk altı sağlık çalışanına kovid on dokuz tanısı konulduğu, en fazla tanı konan sağlık çalışanları ise hemşire ve ebeler olduğu belirtildi. Açıklamaya göre ilk vaka açıklandıktan sonraki iki aylık periyotta kovid on dokuz tanısı alan sağlık emekçisi sayısı doksan beş iken bir Haziran sonrası tedbirlerin kaldırılmasıyla iki yüz elli bir sağlık emekçisi daha koronavirüse yakalandı.
Koronavirüs vakalarında artış yaşanan ilçelerden biri olan Silvan'da son bir ayda dokuz yüz kişinin testi pozitif çıkarken on beş kişi Doktor Yusuf Azizoğlu Silvan Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. İlçede bulunan üç apartman ise koronavirüs tedbirleri kapsamında karantinaya alındı. Düğün, taziye ve nişan törenlerinde hiçbir tedbir alınmadığı belirtilen sağlık örgütleri temsilcileri vatandaşların tüm tedbirlere uymaları çağrısında bulundu.
Yenişehir ilçesi Şehitlik Mahallesi on beşinci sokakta bulunan bir eve kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce el yapımı patlayıcı atıldı. Meydana gelen patlamada can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken evde bulunan kadın ve çocuklar büyük korku yaşadı. Maddi çapta hasara neden olan patlama sonrası bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi.
İçişleri Bakanlığı'nca seksen bir il valiliğine ormanlık alanlar ve civarlarda ateş yakılmaması konulu genelge gönderildi. Genelgede doğal zenginliklerin başında gelen ormanların korunması amacıyla daha önce mevsimsel veya insani faktörlere dayalı olarak orman yangınlarının artabileceği değerlendirilerek gerekli önlemlerin alınması amacıyla valiliklere talimat verildiği belirtildi.
Diyarbakır'da şehir içi minibüslerde koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan kuralların ihlal edildiği görülüyor. Yolcu sayısının yarıda tutulması gereken minibüslerde ayakta yolcu bindirilerek korona yolculuğu yapılıyor. Vatandaşlar ise söz konusu durumun denetimlerin az olmasından kaynaklandığını belirterek bu konuda yetkililerden gereken adımların atılmasını talep etti.
Diyarbakır'da artan koronavirüs vakaları üzerine toplanan İl Bilim Kurulu üyeleri radikal kararlar almaya hazırlandığı belirtildi. Yapılan toplantıda kısıtlama kararlarının da ele alındığı öğrenilirken konuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Öte yandan sivil toplum kuruluşları önlem alınması konusunda uyarılarda bulunmaya devam ederken Sağlık Bakanlığı veya mülki amirlerden konuyla ilgili bir karar alınmadı.
Halkların Demokratik Partisi Diyarbakır İl Örgütü, kentte ve bölgede koronavirüs vaka sayısının artışına dikkat çekmek için parti binasında basın toplantısı düzenledi. Bölgede artan koronavirüs vakalarına dikkat çeken H D P Diyarbakır İl Örgütü, devletin önlem almadığını belirterek halkı kendi tedbirlerini almaya çağırdı.
Türkiye Aile Meclisi İstişare Kurulu üyesi ve SİDER Yönetim Kurulu Başkanı Şükran Yılmaz, İstanbul Sözleşmesi'ne dair açıklama yaptı. Yılmaz, bu sözleşme on ikinci maddesinin beşinci bendine göre örf, adet, gelenek ve sözde namus ve dinden gelen değerlerin kökünün kazılması hedefleniyor. Bu sözleşme aile ve topluma zarar veriyor. Bu yüzden kaldırılmalıdır dedi.
Covid on dokuz salgında vaka sayısı artışı ve sonbaharda ikinci dalga endişesi yaşanırken özel okullar on beş Ağustos'ta, devlet okulları otuz bir Ağustos'ta yüz yüze telafi eğitimine başlayacak. Yüz yüze eğitime gerekli tüm önlemler alındıktan sonra başlanması gerektiğini ifade eden Eğitim Sen Genel Başkanı Feray Aytekin Aydoğan, her okula sağlık görevlisi bulundurulması zorunludur dedi.
Bitlis'in Hizan ilçesinde dört nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre saat yirmi iki yirmide Bitlis'in Hizan ilçesinde dört nokta altı büyüklüğünde deprem kaydedildi. Depremin altı nokta doksan dokuz kilometre derinlikte meydana geldiği belirtildi.
Valiler kararnamesiyle merkeze çekilen Mardin Valisi ve Kayyumu Mustafa Yaman'ın isminin verildiği spor merkezinin ardından okuldaki ismi de kaldırıldı. Artuklu ilçesindeki on üç Mart mahallesinde Vali Mustafa Yaman Ortaokulu olan ismin tabelası kaldırıldı. Artuklu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri ismin değiştiğini doğrulayarak yeni ismin Mehmet Nihat Mungan olduğunu söyledi. Değişim nedenini bilmediğini belirten Milli Eğitim yetkilisi değişikliği de yeni duyduğunu söyledi. A B D'nin en etkili kamu sağlığı uzmanı ve koronavirüs ile mücadele görev gücü üyesi Doktor Anthony Fauci, yeni tip koronavirüsün hiçbir zaman tamamen yok edilemeyeceğini ancak iki bin yirmi birin başı itibariyle milyonlarca dozda aşının hazır olabileceğini söyledi. Amed Radyo T V Haber Merkezi'nin derlediği haberleri sunduk. Bir sonraki bültende buluşmak dileğiyle.